Herkese merhabalar. Bugün güzel, kolay, pratik bir İskender tarifi vereceğim. Şöyle yarım kilo kıymam var. Kıymamı kenara aldım ve bir tane küçük soğanım var. Soğanımı dörde beşe bölüyorum. Robotun içine atıyorum. Küçük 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 parçalar haline getiriyorum. Siz isterseniz sadece suyunu kullanabilirsiniz. Ama ben soğanın bütününü kullanmak istiyorum. Soğanımı doğradıktan sonra üzerine kıymamı ekleyeceğim. Hemen üzerine yarım kilo kıymamı ekledim. Ve üzerine baharatları ekleyeceğim. Tuz, karabiber, toz biber ve ben birazcık kaju baharatı kullandım. Onu çok sevdiğim için içine ekledim. O da çok güzel bir aroma veriyor. Siz isterseniz kimyon veya başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Hepsini bir arada robotumda geçirdim ve kabıma aldım. Şimdi iyice yoğrulduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Dediğim gibi siz isterseniz sadece soğanın suyunu kullanabilirsiniz. Suyu iyice robottan geçirin ve sadece suyunu alabilirsiniz. Veya soğanın tamını kullanabilirsiniz. Ben şimdi yoğurdumu kıymama ekledikten sonra iyice kıymama yediriyorum. Şöyle güzel bir kıvam olacak. İyice yoğurduktan sonra şimdi streç film alıyorum. Streç filme sarıp buzdolabına kaldıracağım. dört beş saat kalabilir veya sabahtan akşama kadar buzdolabının alt kısmında kalabilir. Ondan sonra dondurucuya atabiliriz. Şimdi önce bir güzel bir rulo haline getiriyorum. Bu arada bunu istediğiniz gibi kalın veya ince yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben biraz böyle büyük büyük yapacağım. Strece iyice sardıktan sonra uçlarını çeviriyorum ve döndürüyorum. İyice bir yuvarlak haline getiriyorum. Böyle biraz kenarlardan bastırıyorum eşit bir şekilde olsun diye. İsterseniz böyle kalın yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha inceltebilirsiniz. Şimdi ikinci bir streç daha geçiriyorum. Hemen katladığım yerin üzerini kapatıyorum. Oradan kokular veya sular akmasın diye.
İyice streçledikten sonra tekrar kenarlarından tutuyorum. Tekrar çeviriyorum. Çevirdikçe kendiliğinden düzgün bir şekil alıyor ve güzel bir rulo haline geliyor. Bu şekilde olacak. Ben böyle bir kapalı bir kabın içine koyacağım. Siz bir tepside de dondurucuya koyabilirsiniz. Dolaba koy veya dolaba koyabilirsiniz. Ben şöyle bir kap kullanıyorum. Benim için daha rahat oluyor. Şimdi bunu akşama kadar buzdolabının alt kısmında bekletip sonra dondurucuya atacağım. Bir gece, iki gece dondurucuda kalabilir ve altı aya kadar da dondurucuda kalabilir. Misafirleriniz geldiği zaman şipşak çıkarın, hemen beş dakikada pişirip yapabilirsiniz. Tabii dondurucuda pideniz de olması lazım. Tırnak pidesi. Tırnak pidesi yoksa da normal pide veya ekmeğin e, küçük küçük doğrayın. Onu da aynı şekilde yapabilirsiniz ama ekmek biraz yumuşak olacak. O zaman e, tam pide kıvamında olmuyor. Şimdi kıymamı bu buzluktan çıkardım. Bir gün geçtikten sonra çıkardım. Ve tekrar dolaba, dolabın alt kısmına bu sefer koyuyorum ki dışarıda fazla erimemesi için. Ve şöyle dört adet pidem var benim, tırnak pideleri. Bunları şimdi istediğim boyutta keseceğim. Küp küp keseceğim. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Biraz uzun, biraz yani fark etmiyor. Nasıl isterseniz o şekilde kesebilirsiniz. Ben dört kişilik yapıyorum arkadaşlar. Bu pidelerim küçük, görüntüde gördüğünüz gibi değil. Ee, böyle bir avuç kadar pidelerim. Ee, küçük olduğu için her biri bir kişilik oluyor. Tam tabağın altını kapatıyor, dolduruyor. O yüzden dört kişilik İskender yapıyorum. Pidelerimi küp küp doğruyorum hepsini bu şekilde. Bazıları biraz uzun oldular ama hiç sıkıntı değil. Onları zaten kavuracağım. Tavama tereyağı aldım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı aldım. Tereyağının erimesini beklemeden hemen ekmeklerimi üzerine ekliyorum. Ve iyice bu yağın içinde, tereyağının içinde kavuruyorum. Şöyle bir iki dakika kavurduktan sonra ocağın diğer gözüne alacağım ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. İskender zor gibi görünse de aslında çok kolaydır. Önemli olan püf noktalarını bilmek. Şimdi iyice her tarafına yağ sürdükten sonra ocağın diğer gözüne koyuyorum ve altını kapatıyorum. Diğer e, işlemlerimiz çok hızlı geçeceği için bunun ekmeklerimin çok soğumasını istemiyorum.
İsterseniz fırın tepsisine atıp fırına da atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle uğraşmak istemiyorsanız ve ocağınızda yer yoksa bu işlemi ekmekleri fırında da yapabilirsiniz. Şimdi küçük bir tavama aldım. İçine sıvı yağ ekledim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine iki yemek kaşığı dolu dolu domates salçası ekledim. iki çay kaşığı toz biber, iki çay kaşığı pul biber ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum, bir çay kaşığı kadar. Ve bu salçamı iyice kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Aslında burada kebapçılarda bunun içine bir yemek kaşığı nişastayı sulandırıp içine eklerler koyu olması için. Ama ben içine toz biber koyduğum için zaten koyulaşacak ve biraz kaynatacağım arkadaşlar. En az bir on dakika kaynatacağım. Kısık ateşte kaynatacağım ve o zaman hem güzel koyulaşacaktır hem içine un veya nişasta koymamış oluruz. İyice kavrulan salçamın üzerine tuz koydum ve dört su bardağı içtiğimiz sudan koydum. Ve ocağın bir gözüne aldım. Onu da kısık ateşte yavaş yavaş kaynıyor, koyulaşacak. Ve bu arada artık dönerleri kesebiliriz. Ee, önce streç filmi üzerinden çıkarıyorum. Yarısına kadar çıkarıyorum. Ben hepsini kullanacağım tabii. Ama elim fazla değmemesi için yarısını çıkarıyorum. Ve istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Çok çok ince de kesebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Gerçekten hiç e, bozulma, hiçbir şey olmaz. Hiç merak etmeyin. Robottan geçirdiğimiz için kesinlikle dağılma falan olmaz. Yaprak gibi de yapabilirsiniz incecik. Böyle benim gibi hafif böyle etli olmasını istiyorsanız bu şekilde de kesebilirsiniz. Çok fazla bekletmeden hemen çabuk çabuk kesin ki erimemesi için, erirse kesmesi zor olur. Kıvamı da bu şekilde, inceliği bu şekilde hepsini kestim. Anca bize yetti arkadaşlar. Bu yarım kilo anca dört kişilik e, çıkıyor. Bakın inceliği bu şekilde. E, pişince de tabii ki biraz daha da şey oluyor, inceliyor. Bakın ocağın diğer gözüne ekmeğimi, bir gözüne salçamı koydum, salçalı sosu ve bir gözünde de şimdi artık kebaplarımı pişirebilirim. Tavama biraz yağ ekledim. dört yemek kaşığı kadar yağımı ekledim, sıvı yağ ekledim. Ve üzerine yaprak dönerlerimi hepsini tek tek yerleştiriyorum. Çok çabuk pişiyor, çok hızlı pişiyor. Bu hiç ocağın başından ayrılmadan bu işlemi yapın arkadaşlar. Kesinlikle çok çabuk piştiği için e, kuruma yapabilir. Çok fazla da yakmadan hemen alt üst çevirin bakın.
Hemen beş dakikada pişiyor. İçinde yoğurt olduğu için hafif sunu, suyunu salıyor. Ondan endişe etmeyin. O da e, daha lezzet ve tat veriyor. Hemen hepsini çeviriyorum ve pişenleri kenara alıyorum. Yanına yeni yeni bu şekilde hepsini bu şekilde pişiriyorum. Biraz fazla pişenleri hemen çıkarıyorum. Sürekli tavamda yer açarak kenarda pişiriyorum. Bu hem soğumamasını engellemek için hem de fazla yanmasını engellemek için arkadaşlar. Bütün hepsini bu şekilde pişiriyorum. Ve ocağın diğer gözüne de şimdi tereyağımı da aldım. Ve hepsini sıcak sıcak servis edeceğiz. Ekmeklerimi tabağıma aldım. Kenarına yoğurdumu koydum. Önce ekmeklerin üzerine, pardon pidelerimin üzerine sosumu gezdiriyorum. İyice bol sos döküyorum. Bol soslu seviyoruz. Çünkü o pideler hepsini çekiyor o sosu. Üzerine İskenderimi koydum. Tekrar üzerine bol sostan döküyorum. Yanına da közlediğim domates ve biberlerimi koydum. En üstte de tereyağımı döktüm ve deneyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.